Azimem çayı ne içmedin?
İçemedim.
Niye? Bu benim sana askerdeyken gönderdiğim gelin teli değil mi? Sakladın mı bunu bugüne kadar?
Sakladım.
Harikasın.
Saçlarımı sakladığın gibi sakladım. Ben düşündüm taşındım.
Evet. Ne karar verdin?
Teklifini kabul ediyorum.
Uy, dur bakayım, dur, bir daha de bakayım.
Teklifini kabul ediyorum.
Allah'ım ne güzel diyorsun, ne güzel söylüyorsun. Bunu bana bir daha söyle.
Evlilik teklifini kabul ediyorum.
Oy kurban oldum Allah'ım. Bana bugünlerde gösterdin. Oy Azimem, saat kaç oldu? Nikah dairesi kapanmış mıdır?
Çocuk gibisin Haşmet. Günler çuvala mı girdi?
Doğru değilsin. Biraz geç oldu galiba.
Ama bir şartım var benim.
Senin bana emrin olur.
Çocukları hal yoluna koyana kadar kimseye söylemeyelim. Anlaştık mı?
Oo, o zamana kadar ben ölürüm.
Allah korusun. Zaten onlar ayrılığa pek uzun dayanamazlar. Biraz bekleyelim.
Ben seni bir ömür beklemişim. Biraz daha beklerim Azime. Ya bu güzel anı bir fotoğraf çekip tarihe yazalım mı? Sallandı.
Sen ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun?
Mutluluk gözyaşları.
Mutluluktan da olsa olmaz öyle şey. Ben senin gözyaşlarına dayanamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama, göz bebeğim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama, göz bebeğim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam.